Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir her biriniz. Keyifli, mutlu, harika bir akşam olsun. Bu akşam aslında e, inanılmaz derecede yoğunum ama e, videosuz bırakmak da istemedim. O yüzden kısa da olsa bir video, bir açılım sizler için gerçekleştirmek istiyorum. Aklınızdaki kişilerin niyeti nedir? Sizlerle ilgili e, sizden bekledikleri neler? Bu konuyu soracağım. Kolektifin hayrına ve şifasına olmasını diliyorum her biriniz için. Şimdi ilk olarak her zamanki gibi aklınızdaki kişinin şu an enerjisi nedir? Gündeminde ne var diye başlayalım. Bakıma başlamadan hemen bilgilendirmelerimi de yapayım. Tarot yorumcusu, aynı zamanda N L P uzmanıyım. Kişisel danışmanlıklar veriyorum. Bunun için de açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerimi paylaşıyorum. Yorumlarda da en üstte sabitliyorum arkadaşlar. Oradan mesaj atarak randevu oluşturabilirsiniz. Şimdiden abone olan, beğeni yapan tüm sevgili dostlarıma teşekkür ederim. Hype'tan puanlamayı da unutmazsanız sevinirim. Haydi bakalım, en doğru bilgileri almaya niyet ederek gündeminde neler var? Bir tane de doğanın ruhundan alalım. Nasılsın bakalım? Kılıç sekizlisi. İletişim kuramadığım, iletişimlerle ilgili problemler yaşadığım ya da hayatımdaki bazı şeylerin hızlanmadığı, akmadığı bir dönem geçiriyorum diyor. E, güce gelmeye çalışıyorum, cesaretimi toplamaya çalışıyorum. Bunun için de çalışıyorum. Yani e, bu insan özellikle maddi konularla ilgili bayağı bir emek sarf ediyor. Kendini daha iyi bir konuma getirmeye çalışıyor olabilir. Ama istediği şeyler istediği hızla akmıyor. E, bir taraftan da iletişim problemi yaşadığım, e, göremediğim, konuşamadığım, haber alamadığım bir kişi veya durumlar var diyor. Peki ne düşünüyor seninle ilgili? Birbirinize karşı bir savunma halinde olduğunuzu düşünüyor. Ee, ya da ikinizin de kendinizin hayat mücadelesinde olduğunuzu, e, bu yüzden de sanki aranızda üzüntüler, sıkıntılar ya da yaşanan zorluklar varsa bunlarla ilgili bir miktar böyle kendinizi savunmaya aldığınızı, kendi dünyanızda kaldığınızı düşünüyor. Kişi seninle bir iletişime geçmek istiyor, ufaktan da olsa. Ee, ancak e, bir ikilemi var. Nedir ikilemin?
Atacağı adım yeterli kalır mı kalmaz mı? Yani sana atacağı adım e, hangi iletişimle gelecekse bu e, tatmin edici olur mu? Yoksa daha büyük bir adımla mı gelmesi gerekiyor diyor. Evet. Yani e, senin beklentilerini karşılayabilir miyim? Senin hak ettiklerini sana verebilir miyim? E, düşüncesinde ve ikileminde. Güzel. Peki niyetin nedir? Ne niyetlerdesin bakalım. Arkadaşlar gelmek istiyor. Yani niyetim bir yol e, yürümek, bir ilerleme. Şurada genel enerjisinde iletişimsiz hissediyorum ya da elim kolum bağlı hissediyorum dediği kişi sizsiniz. Kişi güce gelmek istiyor, kişi bazı adımlar atmak istiyor. Ama senin gözünde etkili e, hani bir adım atmak, belki de sürecinizle ilgili dişe dokunur bir şey yapmak derler ya, böyle bir eylemde bulunmak istiyor. Fakat niyette bir ilerleme kaydetme isteği var ve ilerlemek, seninle ilgili bir zafer kazanmak, e, kişinin seninle kuracağı bir iletişim bile bir zafer olabilir. Kule kartı arkadaşlar, bir yıkım yaşandıysa aranızda bununla ilgili bir ilahi adalet yaşanmasını istiyor. E, ve bu, e, bu bir başlangıçla, bir iletişimle gelecek diyor. E, ama bununla beraber kişinin biraz böyle e, belki korkuları, belki vesveseleri, belki takıntı yaptığı meseleler de var. Ve bakın kupa üçlüsü de altta, yani sizinle beraber keyifli zamanlar geçirme isteği de çok fazla görünüyor. Peki duyguları neler? Sanki böyle e, neyi kabullendin? Haksızlık yaptığını kabullenmiş arkadaşlar. Bir adalet sağlaması gerektiğini. E, yanlış tarttı terazim diyor. Aramızda bir şeyleri kendi adıma dengelemeye çalıştım ama adaletsizlik yaptım. Bunu kabulleniyorum. Kabulleniyorum ama bir taraftan da böyle çaresiz, elim kolum bağlı da hissediyorum diyor. Seninle ilgili e, korktum, bakamıyorum, uçurum, seni çok özlüyor sevgili dostum ve e, sanki bu özleme duygularını kaptırmak istemiyor. E, seninle ilgili hayaller görüyor olabilir, rüyalarında görüyor olabilir ama e, ben oradaki meseleye bakmak istemedim. Yani sana haksızlık yaptığımı görmek istemedim. Ya da seni ne kadar özlediğimle yüzleşmek istemedim ama o benim karşıma çıktı. Hayallerim, rüyalarım sana doğru e, bir şekilde E, sana yönlendirdi beni diyor ve kaçış. Yani ben kendimden kaçtım, ben aslında senden kaçmadım diyor. Fakat arkadaşlar kişi duygusal olarak bir mücadele isteği içinde. Neden? Asla daima, asla. Yani seninle ilgili kaybedemem, bir zafer kazanmalıyım duygusuna da sahip. Peki hadi bakalım bir iki konuşturma cümlesi alalım. Evet arkadaşlar, seni çok özlüyorum diyor. Bir şey daha soracaktık. Ben bakımın başında konu başlığında öyle açtım. Senden ne bekliyor diye onu da unutmayalım. Yapamam, egomu yenemiyorum diyor. Evet, şeytan kartı burada vesveseler, kişinin içindeki korkular, yeterince büyük bir adım atamam ya da gözünde e, hani değerimi düşürürüm, küçülürüm diye korkular da vardı. Benim hayalim sensin diyor. Evet, hayallerinde ve rüyalarında. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Az önce söyledi. Attığım adım senin gözünde küçük kalır mı bilmiyorum demişti. Ve sana çok aşığım diyor. Peki senden ne bekliyor? Senden ne bekliyor? Yine arkadaşlar tarottan alalım. Sen de diyor bir adil ol, alma verme dengesini koru. Yani ben de senden sana verdiklerimin karşılığını bekliyorum, eşitlik bekliyorum. E, ben de adalet bekliyorum diyor. E, üzüldüğünü, mutsuz olduğunu, onun duygularını anlamanı bekliyor. E, biraz senin de başlangıç enerjisinde olmanı e, ya da biraz daha böyle konuyla ilgili bir şeyleri sıfırlamanı, geçmişi unutmanı da istiyor. Kişinin hayatında ikilemler varsa bununla ilgili anlayışlı olmanı istiyor. Evet arkadaşlar, yani ben keyifsiz olduğumda ya da e, benim hayatımda zorluklar olduğunda e, sen bana ilgi göster, sen bunları anla, anlayış göster dediği bir durum var. E, ve arkadaşlar yani bir miktar sanki böyle sizden fazlasıyla sezgisel olmanız, derin olmanız, anlayışlı olmanızla ilgili de bir beklentisi var. Peki bir adım gelir mi olası yakın gelecekte? Çok pardon, hemen geliyorum.
Hırkan falan düşmüş yalnız yerlere. Aklınızdaki kişilerden olası yakın gelecekte bir adım gelir mi? Gelir mi de gelir mi? Oo arkadaşlar, minare, bu minareden ad gibi yüzlerce binlerce insan düştü. Neşesini şakıyan kuş gibi geri gelen mutluluğa sevin. Evet arkadaşlar, gürzünü kullan ve egonu parçalara ayır. E, kişi bir ego mücadelesi içerisine girecek. E, yakıp yıktığı şeylerle ilgili belki e, mini minnoş da olsa ne olursa olsun bir adım atacak gibi görünüyor. Arkadaşlar, aklınızdaki kişiler olası yakın gelecekte bir adım atsa bile e, ben sizin hemen böyle evet kabul ediyorum diyeceğinizi görmüyorum. E, burada bazılarınız için hatta şöyle bir enerji, sen benim gözümden düştün, o yüzden ben seni istemiyorum diyebilirsiniz. E, ya da e, ufak bir miktar tekrar böyle bir egolar çatışabilir ama bu e, sizin tarafınızdan olacak gibi. Yani hop orada dur, pardon da bana böyle bu enerjiyle gelemezsin. Tamam geldin, güzel, bu benim keyfimi yerine getirdi. E, ama bu değil, ben bundan daha fazlasını bekliyorum diyerek sınırlar çizerek yine de davranacaksınız. Kolektifin çoğunluğunda aklınızdaki kişileri böyle kollarınızı açıp ay canım benim hadi gel seni sarıp sarmalıyorum diyeceğinizi görmüyorum. Peki hadi bakalım melek mesajıyla bitiriyorum. Benden şimdi zamanlar da isteyebilirsiniz. Bakayım burada sadece beşli vadeler, beşli ve altılı vadeler gelmiş. Ayın beşi, altısı, ayın on altısı, e, bu tarz zamanlara yine dikkat edebilirsiniz. Bakalım melekler ne diyor? Meditasyon yap dedi, sizlere dedi bunu. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Deste altını da alalım. Evet, özgürlük arkadaşlar. Bazı düşüncelerden veya bazı kişilerden bakın özgürleşiyorsunuz. Tüm kısıtlamalardan özgür olduğunu fark et. Meleklerin bunun için çalışıyor. Şifa olsun inşallah. Her şey dilediğinizden çok daha güzel gerçekleşsin hayatlarınızda. Aldık, kabul ettik. Beğendiyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı da lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum, sizleri öpüyorum. Bay bay.